Ve bu bir anlamda bir dejenerasyon uğradığını söyleyebiliriz. Dolayısıyla biz İmam Hatip okulları olarak ve diğer eğitimin her alanındaki insanlar olarak temizliğe, hem manevi temizliğe hem maddi temizliğe önem vermemiz gerektiğini biliyoruz ama bunu uygulamaya dökmemiz gerekiyor. Sokaklarımız kir içerisinde, kağıtlar her tarafa atılıyor. Dolayısıyla böyle bir bilinci oluşturmak, hem dinimizin emrini insanlara hatırlatmak, hem dünyaya biz böyle bir medeniyetin torunlarıyız, temizliği dünyaya biz duyurduk ve bunu devam ettirmeliyiz bilincini oluşturmak amacıyla okulumuzun yaptığı bu etkinliğe katılıyoruz, destek veriyoruz ve bütün insanların da yani hastalıkların temelinde yatan pislik, mikrop ve benzeri gibi şeylere duyarlı olarak daha temiz bir dünya, daha temiz bir gelecek için elimizden geldiği kadar duyarlı olmaya, hassas olmaya çalışmalıyız diye düşünüyorum. Ve çocuklarımızın, öğrencilerimizin, okulumuzun böyle bir etkinliği